Birinci etabını yaptığımız Yavuz Sultan Selim Caddesi'nin şimdi Veysel Çavuş Caddesi ile Mavi Bulvar arasında kalan ikinci etap kısmını tamamlamış bulunmaktayız. Bu çalışma kapsamında 500 metrelik hattın asfaltını komple yeniledik. Yağmur suyu hatlarını yeniden revize ettik. Yollarımızı, kaldırımlarımızı engellere uygun hale getirdik. Daha konforlu bir yolumuzu vatandaşlarımıza sunmuş olduk.
Uzun yıllardır sorunlu olan bir caddemdi. Nüfusum fazla, en çok işlek olan bir caddem Yavuz Sultan Selim Caddesi. Altyapısı yoktu. Altyapıyla beraber yağmur giderleri, mazgarları, cadde olarak asfalt, yeni asfalt döküldü. Birinci etapımız tamamlandı. İkinci etapımız da aynı şekilde altyapıyla beraber tamamlandı. Üçüncü olarak Piri Reis Caddemiz altyapıyla asfalt ve kaldırımlar dahil çok güzel bir çalışma yapıldı. Memnuniyetimiz çok fazla. Kırklar Sırtı ile Akşemsettin arasında bulunan köprümüz de yenilendi. Trafiğimiz çok güzel, yoğun akışla çalışıyor. Çok muhteşem, memnuniyetim çok fazla. Özellikle Vahap Başkanımdan çok çok memnunuz mahalle sakinleri olarak da. Bana telefonlar geliyor memnuniyetle ilgili. Gerçekten Akşemsettin Mahallesi, Yavuz Sultan Selim Caddesi, birinci etap, ikinci etap, Piri Reis Caddesi, Paris yolları gibi diye ben telefonlar alıyorum, memnuniyetler alıyorum. Çok memnunuz. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Mahallem ve şahsım adına.
Biz ortalama yaklaşık 25 yıldır esnafız. Şu andaki çalışmalardan gayet memnunuz. Sayın Başkanımızın bu yaptığı son süreçteki çalışmalar kayda değer çalışmalar. Altyapı, ondan sonra kanalizasyon, bütün işlemler bir seferde yapıldı. Bozuktu ama yapıldı çok şükür. Şu an memnunuz. Yani araçlarımız gayet güzel bir şekilde gidip geliyor.
Sağ olsun muhtarımız değiştikten sonra belediye ile iç içe çalışmalarından dolayı yenilikler yapıldı, yollarımız yapıldı ki yapılmaya da devam ediyor. Bu da bizi mahalle sakinleri olarak mutlu ediyor. Yani eğer yollar düzgün olmadığı zaman insanlarımız yollarını değiştiriyorlar. Araçlarına çünkü zarar geliyordu ama şu an onların hemen hemen hepsi kalktı gibi. Bugüne kadar yapılan çalışmalar, gelişmeler bizi çok mutlu etti. Devamını da bekliyoruz.
Hani alt yapıda yapılınca şimdi yağmur suları birikmiyor, koku olmuyor. Hani şu anda düzeldi, her şey gayet güzel.